Merhabalar. Çalışanların gündemini değerlendirdiğimiz yayınlara devam ediyoruz. Bugün meclis günümüz. Meclisin gündeminde çalışanları ilgilendiren bir kanun teklifi var mı? Mecliste milletvekilleri çalışanlarla ilgili bir açıklamada bulundu mu? Bu konuları değerlendireceğimiz bir yayın olacak. Yayına başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yapmış olduğumuz yayınların amacına ulaşması için kanalımızı beğenip abone olursanız, yapmış olduğumuz yayınları paylaşırsanız ve bildirimleri de açarsanız hem yapmış olduğumuz yayınlardan ilk siz haberdar olursunuz hem de bu yayınların amacına ulaşmasına katkı sağlamış olursunuz diyerek yayına başlıyoruz. Bugün meclisin gündemi dedik. Her gün farklı bir konuyu ya da aynı konuyu, çalışanların gündemini farklı bakış açılarıyla ya da farklı durumlar üzerinden değerlendireceğiz. İlk gün haftaya bakış, ikinci gün meclisin gündemi, üçüncü gün yani çarşamba günleri mali konular, perşembe günleri sorunlar üzerine ayrı ayrı inceleme, cuma günleri ise yorumlar üzerinden dönüş ya da şöyle diyelim takipçilerin değerlendirmeleri üzerinden bir kısa yayın diyebiliriz. Bugünkü konumuz meclisin gündemi. Meclisin gündeminde çalışanlarla ilgili neler var? bir Ekim'de meclis açılmıştı biliyorsunuz. bir Ekim'den beri meclis çalışmalarına devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bütçe görüşmeleri biraz daha gündemi belirleyen ya da mecliste en fazla konuşulan konu haline gelecek. Ama şu an bütçe görüşmelerinden önce daha farklı konular gündemde. Neler gündemde diye bakacak olursak kanun teklifleri üzerinden gittiğimizde yine önümüzde üç adet torba yasa var. İktidar Partisi tarafından verilen üç adet torba yasa var. Bu torba yasaların ilki vergi kanunu ve diğer kanunlarda düzenleme öngören bir yasa teklifi. İkincisi Vakıflar Kanunu ve diğer kanunlarda değişiklik öngören yine kanun teklifi. Üçüncüsü ise Milli Parklar Kanunu ve bazı kanunlar ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik öngören yasa teklifi. Bu tekliflere baktığımız zaman çalışanları doğrudan ilgilendiren maalesef bir durum yok. İlkinde genel itibariyle vergi düzenlemelerini içeriyor. Araçlardan alınan, alınan vergilerden tutun da diğer vergilere kadar birçok kesime ya da vergi türüne farklı düzenlemeler öngörüyor. İkinci torba yasada Vakıflar Kanunu aslında daha çok öne çıkıyor. Onun dışında da yine bir iki kanunda değişiklik öngörülüyor. Milli Parklar Kanunu'nda da bazı kanun, kanunu Milli Parklar Kanunu ve bazı kanunlarda öngören bir kanun teklifi var. Bunda da yine Milli Parklar Kanunu'nda değişiklik öngören bir teklif. Aslında burada yani bu da biraz tartışma konusu. İktidar Partisi'nin uzun yıllardır yasa yapma şekli olarak sürdürdüğü bir sistem. Torba kanun şeklinde yasalar yapılıyor. Farklı farklı kanuni değişiklikleri bir kanun teklifi üzerinden yapılan kanun yapma şekli, muhalefet bu konuya çok fazla eleştiri getiriyor. Niçin eleştiri getiriyor? Çünkü diyor ki muhalefet, bir kanunda değişiklik öngörülüyorsa o kanunla ilgili tüm düzenlemeler gözden geçirilip hem yasanın uygulanış şekliyle gözden geçirilmesi hem de yasa metninin tamamı gözden geçirilerek bir kanunu, ka-, kanun değişikliğini o kanunun bütünü düşünülerek sade doğrudan sadece o kanun teklifi ya da o kanun üzerinde değişiklikler yapılması gerektiğini söylüyor. Ancak iktidar partisi farklı farklı kanunları bir torbaya koyarak, yani adı da torba kanun ya da torba yasa olarak denmesinin nedeni de farklı farklı kanunların bir kanun teklifine konmasından kaynaklı torba yasa şekli genelde bu var. Burada üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararname kısmında küçük bir değişiklik var. Burada belki biraz çalışanları ilgilendiriyor diyebiliriz ama onun dışındaki hiçbir şey üç kanunda çalışanları doğrudan ilgilendirmiyor. Elbette ki vatandaş olarak hepimizi ilgilendiriyor. Türkiye'de yapılan tüm kanunlar, çıkarılan tüm kanunlar bizi doğrudan hem bağlayan hem de ilgilendiren kanunlardır. Ancak çalışanların durumuna baktığımız zaman bu üç torba yasada maalesef çalışanları doğrudan ilgilendiren bir husus göremiyoruz. Şimdi gelelim birkaç tane kanun teklifine, muhalefet parti temsilcilerinin ya da üyelerinin verdiği, milletvekillerinin verdiği tekliflere. Sosyal sigorta ve genel sağlık sigortası kanunu değişiklik yapılmasına dair kanun demiş, kanun teklifi denmiş. Burada primlerle ilgili bir düzenleme öngörüyor. Manisa Milletvekili Selma Aliye Kavaf'ın vermiş olduğu teklif.
E, Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik diye baktığımızda doğrudan bizim aklımıza ne geliyor? E Y T geliyor. Ne geliyor? Kademeli emeklilik geliyor. Memur ve Bağkurluların prim sorunu geliyor. Staj mağdurlarının durumu geliyor. Ancak buradaki teklif onlarla ilgili değil. Trafik kanununda değişiklik öngören yine aynı vekil tarafından verilen bir teklif var. Cemal Enginyurt tarafından verilen bir teklif var. Önemli bir teklif. E, yasalaşır yasalaşmaz o kısma bir şey diyemem. Ancak bizim de yakından takip ettiğimiz bir konu olduğu için dikkatimi çekti. Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi. Burada da üniversite daire başkanlarına iki bin gösterge rakamı üzerinden hesaplanacak tutarda makam tazminatı ödenmesi amaçlanmaktadır diyor. Verilen teklifte üniversite daire başkanları maalesef bakanlıktaki daire başkanlarından çok çok düşük, yani yirmi beş bin liraya gibi bir tutarda eksik maaş alıyorlar. Makam tazminatı alamıyorlar. Bakanlıktaki daire başkanlarından yer yer daha fazla sorumluluğu, daha fazla yetkisi ve görevi olmasına rağmen makam tazminatından yıllardır mahrumlar. Bu konuyu da biz yakından takip ediyoruz. Diğer kısımlara baktığımız zaman farklı bizi ilgilendiren, çalışanları ilgilendiren başka hangi çalışmalar var, hangi teklifler var diye baktığımızda Yükseköğretim Kredi ve Yurtlar Hizmetleri Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi diyor. Bu da genel itibariyle öğrencileri ilgilendiriyor. Başka bakıyorum bir yandan. Son değerlendirme kısmında da kendi değerlendirmemizi de yapacağım bu kanun teklifleri üzerinden. Özel ka- Tüketim Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Doğan Bekin tarafından verilen bir teklif. Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi İbrahim Aslan tarafından verilmiş. Devlet Memurları Kanunu'na itfaiye hizmetleri sınıfının eklenmesi ve itfaiye personeli özlük haklarının iyileştirilmesi amaçlanmaktadır. Bir önceki dönemde de yine buna benzer bir teklif verilmişti. Onu hatırlıyorum. Burada yine Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi verilmiş. Burada da malul sayılmayı gerektirecek derecede hastalığı veya engeli bulunanlara kendi sigorta, sigortalılığı nedeniyle aylık bağlanmış olsa dahi anne veya babalarının vefatı halinde ölüm aylığı bağlanabilmesi amaçlanmaktadır diyor. Bu kısımlara detaylı girmiyorum çünkü detaylı girdiğimiz zaman burada saatlerce yayın yapmamız gerekir ya da işte kayıt almamız gerekir. Bu kay- yayınları da İzlenme süresi çok fazla olmadığı için çok da detaylı giremiyoruz. Eğer gerekirse farklı bir yayında detaylı bir şekilde değerlendiririz ama şu an çok da o kadar değerlendirilecek gibi durmuyor. Çünkü gündem oluşturamamış bir kanun teklifini burada çok enine boyuna değerlendirmek doğru olmaz. Sizlerin de zamanınızdan çalmamak adına. Şimdi gelelim kanun tekliflerine. Önümüzdeki haftalarda biz bunu tekrar tekrar devam edeceğiz. Hem burada kanun tekliflerine yer vereceğiz, hem soru önergelerine yer vereceğiz, hem de milletvekillerinin basın açıklamalarına yeri geldiğinde özellikle çalışanları ilgilendirdiği basın açıklamalarına burada yer vereceğiz ya da değerlendireceğiz. İlk yayınımız meclisin gündemi yayını. Onun için biraz daha böyle hani etrafı toparlama şeklinde bir yayın olacak bu. Bundan sonraki yayınlar biraz daha sadece bir haftalık değerlendirme ya da bir konu üzerinden değerlendirme şeklinde olacaktır. Şimdi gelelim meclisin gündeminde ya da çalışanlar sorunlarının çözümü için mücadele veriyorlar. Sorunların çözümü genel itibariyle elbette ki kurum bazlı sorunlar da vardır. Kurum yöneticileri tarafından çözüme kavuşturulacak sorunlar vardır. Ancak genel itibariyle çalışanların sorunlarının çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanuni değişiklikle ya da yeni bir kanun maddesi eklenerek yeni bir kanun çıkarılarak sorunlar çözüme kavuşması bekleniyor. Onun için de çalışanlar kimileri dernekler üzerinden mücadele veriyor. Üniversite daire başkanlarının kendi dernekleri üzerinden vermiş olduğu mücadele var. Kademeli emeklilikle ilgili mücadele veren dernekler var. E Y T ile ilgili yine dernekler vardı. E, mücadelelerini verdiler iki bin yirmi üç yılında. Ağır aksak da olsa bir düzenleme yapıldı. Kademeli emeklilik dediğimiz mağduriyeti yaratsa da sonuç olarak dernek üzerinde mücadele verilerek böyle bir çalışma yapıldı. Farklı farklı platformlarda insanlar hak arıyorlar, sorunlarına çözüm bekliyorlar. Bu sorunların merkezi, sorunların çözüm merkezi neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki verilen her teklif kıymetlidir. Her teklif aslında sorunun çözümüne giden, giden yolda katkı sunmaktadır. Bu noktada da verilen teklifleri eğer çok farklı bir teklif değilse, sorundan tamamıyla uzak şekilde verilen bir teklif değilse, ki öyle bile olsa burada değerlendirip onun daha iyi hale gelmesi için mücadele vermemiz ya da e, görüşlerimizi belirtmemiz gerekiyor. Ama öyle ya da böyle Verilen tüm teklifler e, burada bizim için kıymetlidir ve değerlendireceğiz. E, özellikle çalışanları ilgilendiren hususlarda. Ama şu şöyle de bir gerçek var. Şu an iktidar partisinin yayının başında şunu söylemiştim. Kanun yapma şekli torba yasa şeklinde. Böyle olduğu için de biz bir yıl öncesinde torba yasa eylemi yapmıştık. Bir on beş gün sonra yine bir eylem yapacağız. Belki de torba yasayı çağrıştıran ya da torba yasa çağrısı yapan bir eylemimiz daha olacak. Niçin bu eylemi yapıyoruz ya da niçin bunu söylüyoruz? Aslında bizim de görüşümüz her kanun kendi içinde değerlendirilsin. Örneğin altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik olması mı gerekiyor? Sadece altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu göz önünde bulundurularak değişiklik yapılsın. Hem altı yüz elli yedi hem daha farklı birbirine benzer kanunlar olursa yine nispeten birbirine hizmet eden ya da birbirini destekleyen durumlar söz konusu ama birbirinden çok bağımsız kanun teklifleri de oluyor. Kanuni değişiklikler de oluyor. Örneğin Sanayi ve Ticaret e, Komisyonu'nda görüşülen, alt komisyonunda görüşülmesi gereken bir teklifin içerisine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı ya da çalışma hayatını ilgilendiren bir maddeyi ekleniyor. Ya da Eğitim Komisyonu'nun içerisine daha farklı bir madde ekleniyor. Bu eklendiği zaman etki analizi yapılmadan sağı, solu, arkası, önü tam anlamıyla e, araştırılmadan kanun çıkmış oluyor. Öyle olduğu zaman da E Y T, E Y T'de olduğu gibi mağduriyet üretiyor. Onun için hala hazırda iktidar eğer değişmezse, mevcut iktidar devam ettiği sürece muhtemelen torba yasa şeklinde sorunlar çözüme gidecek ya da gidemeyecek. Ama sonuç olarak giderse torba yasa şeklinde gidecek. Onun için bizim de çalışmalarımızı biraz ona göre yapmamız gerekiyor. Kanun teklifleri, verilen kanun teklifleri, muhalefet partileri tarafından verilen kanun teklifleri özellikle daha çok gündemi belirleme ya da gündeme taşıma noktasında kıymetli. Biz isteriz ki verilen her teklif genel kurulda görüşülsün. En azından genel kurula gelmese bile komisyonda görüşülsün. Kabul ediliyorsa kabul edilir, reddediliyorsa da reddedilir. Ama görüşülsün. Ancak e, bu çok mümkün olmuyor. Muhalefet partileri tarafından verilen teklifler biraz sadece e, meclise sunulmuş oluyor. Onun dışında e, genel kurul ve komisyonların gündemine gelmesi noktasında biraz eksik kalmıyor. Tabii ki onun da farklı farklı yöntemleri var ama O yöntemlerde muhalefet partilerinin sürekli müracaat edecekleri yöntemler değil, çok önemli konular, kendileri açısından çok önemli konular olduğu zaman o yöntemleri seçiyorlar. Ama halihazırda verilen teklifler genel kurulda görüşülmesi noktasında biraz sınıfta kalıyoruz diyebiliriz. Şimdi meclisin gündeminde az önce söylediğimiz gibi kanunlar, kanun teklifleri var. Ama çalışanlar ne istiyorlar? Yayının sonunda bir kez daha bunu tekrarlayalım. Çalışanlar ne istiyorlar? Memur maaşlarının T B M M'de yeniden düzenlenmesini istiyorlar. üç bin altı yüz ek göstergenin yeniden, şey, üç bin altı yüz ek göstergenin sözü verilmiş, kararı alınmış düzenlenmesini istiyorlar. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasını istiyorlar. Yükseköğretim tazminatında iyileştirme ya da bir düzenleme istiyorlar. İdari personele de ödenmesi adına bir düzenleme istiyorlar. Kademeli emeklilik konusu uzun uzun yayınlar yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Kademeli emeklilik konusunun bir an önce çözüme kavuşmasını istiyorlar. Her gün farklı farklı hesaplardan, farklı tanımadığımız insanlardan mailler geliyor. Yapmış olduğumuz yayınların altına yorumlar yazılıyor. Bu yorumları keyfi yerinde çekirdek çitlerken insanlar yapmıyor. Bu mailleri e, kafede kahve yudumlarken yapmıyorlar. İnsanlar gerçekten zor durumda olduğu için, emekli olmak zorunda olduğu için ya da bu adaletsizliğin artık bitmesi gerektiğini düşündüğü için yapıyorlar. Bunların bu özellikle mağduriyet yaratan, adaletsizlik yaratan sorunlar özellikle, elbette ki tüm sorunlar kendi içerisinde büyüktür ya da önemlidir ama bazı sorunlar toplumun geneline kapsayan, genelini ilgilendiren sorunlar. Bu sorunlarla ilgili çözüm üretilsin istiyorlar. Onun için de mücadele veriyorlar. Biz de bu mücadeleye katkı sunmak adına yayınlara devam edeceğiz. Bugün biraz giriş yayını ya da deneme yayını da diyebiliriz. Meclisin gündemini farklı bir bakış açısıyla değerlendirmeye, sizlere mecliste neler oluyor ya da hangi teklifler görüşülecek, hangi teklifler veriliyor bunları aktarmaya çalıştık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.